Storyjumper'da kitap yaratmak için ana sayfanızdaki Create New Book butonuna tıklamalısınız. Kitap oluşturma alanınız açılacaktır. Kütüphane bölümünde kitabınıza görseller, arka planlar, fotoğraflar ve metinler eklemek için gerekli tüm öğeler bulunmaktadır. Yukarıdaki bölümde kitabınızın sayfalarını düzenleyebileceğiniz bölüm vardır. Kitabınızın iç ve dış kapağını, giriş sayfanızı ve tüm sayfalarınızı görebilirsiniz. Bu bölümden yeni sayfa ekleyebilir, aynı sayfayı kopyalayabilir ya da istediğiniz sayfayı silebilirsiniz. Yine sayfalar arasında geçiş yapmak için sayfa alanının altındaki sağ ve sol oklarla ilerleyebilirsiniz. Sayfanızın tek sayfa görünümüne geçmek için One Page View, iki sayfa halinde görmek için Two Page View butonuna tıklanır. Sayfanızın arka planının simetriğini almak için Flip butonuna tıklanır. Sayfanız üzerinde daha da büyüterek çalışmak isterseniz Zoom butonuna tıklayarak ekranı büyütebilirsiniz. Ekrana tam uyan boyuta geri döndürmek için de Fit to Screen butonuna tıklanır. Kitabınızı iki sayfa halinde görüntülediğinizde üzerinde değişiklik yapmak istediğiniz sayfayı seçtiğinizden emin olunuz. Seçili sayfa sarı çerçeve ile belirgin hale gelecektir.